Kırşehir bizim ilimiz. Muharrem Ertaş babamız, Çekici Ali emmimiz, Hacı Taşan zaten dayımız. Neşet Ertaş bizim. Konuşan dilimiz, gören gözümüz, düşünen beynimiz. Budur bizim aslımız. Abdaloğlu Adem Göçer.
Adem Göçer de Ustalar Oyun ve Müzik Topluluğu'nun bir üyesi. 1960'ta Kaman'da doğmuş. İçinde bulunduğu Abdallar Topluluğu'nun doğal konservatuar ortamında yetişmiş. Düğünlerde babasına ve ustalara davulu olmadığı için tenekelerle eşlik etmiş.
Bugün görevlerde kendimi hoş hissediyorum. Ne kadar kocasam da, ihtiyarlasam da gençlik geliyor içimden. Hele bu da oğlu çalarken bazen derler ki Adem Usta ya çevreye bakmıyorum. İşte şöyle ya çevreye zaten çalıyorum, bakıyorum. Onlar bana bakıyor. Ben hangi birisine bakayım. Benim de samimi olduğum adam bu. Buna bakarım işte. Başka kime bakayım?
Adem Göçer, 2017 yılında Abdallık Geleneği Davul Yapımcısı ve İcracısı dalında UNESCO tarafından Yaşayan İnsan Hazinesi ilan edilmiş.
O neslime kurban olayım ben. O abdal neslime kurban olayım. Bunu bize bıraktılar. Ya ben bir şey hak edemiyor musun ki ne Cenab-ı Rabbin aleminde bunu bana ilahi görmüş ya. İsyanım yok ya. Şükürüm var. Hamdım var, şükürler olsun ya.